Selamlar herkese, ben sıfır x Gök.
Evet hocam.
Bugün N F A Airdrop Thursday'in sekizinci yayınıyla beraberiz. Hemen geçen hafta neler konuşuldu çıtırdan bir özet geçelim. Stakeland'de meme staking'i konuştuk. Starknet'in DeFi Summer Interact görevlerini konuştuk. Linea'nın görevlerini konuştuk. Aptos Galaxy'nin dördüncü görevlerini konuştuk ve I O nokta net'i konuştuk. Bu hafta e, Crypto Valley'den başlayacağız. Crypto Valley Blast üzerinde bir Play to Earn bir oyun. E, bu şekilde vadimiz var. Bu vadinin içinde işte evimiz, market ve çiftliğimiz var. Buraya yield coin atarak tohum alıyoruz. Yield coin şu an on iki dolar. Marketplace'ten vendor'a geldiğimizde dört farklı seeds var. Feeble Seeds en ucuz olan bir yield, on iki dolara bir seed alabiliyoruz ama produce vermiyor. Produce henüz açıklanmış bir şey değil ama ileride illaki utility sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden ben bugün vendor'dan Pico Seeds'in bir tane alarak başladım. Aldıktan sonra farm'a geliyoruz. Bunu buraya ekiyoruz. Mesela farklı rarity'leri var. Ben yani tamamen şansına rare olan bir, e, tohum denk getirdim. Bu tohumdan toplam seksen dört yield alacağım. yirmi yield vermiştim. iki saat sonra büyüyecek. Ben bunu ekeceğim, biçeceğim. yirmi dört yield direkt gelecek. altmış yield locked olarak, kilitli olarak gelecek. Yani bu şekilde, e, yavaş yavaş ivmelenerek daha fazla yield kazanacağımız bir oyun. Şöyle de bir muhabbet var. Level muhabbeti var. Level'ımıza göre, e, saatlik, haftalık, günlük vesaire aldığımız kitli yield'lar belli oranlarla unlock oluyorlar. Level'ımız ne kadar yüksekse bu oran o kadar artıyor. Ama level atlamak biraz masraflı. yüz yield istiyor. Fiyat grafiğinde dört beş gün önce iki üç dolar civarındaydı yield. Şu an on iki dolar. Muhtemelen çok fazla balina girişi oldu. Şu anda zaten, e, Play to Earn'den bir tık yani para ödeyerek çok fazla öne geçebileceğimiz, çok daha fazla para kazanabileceğimiz bir oyun haline dönüştü. Yani yine parası olan para kazanmaya devam ediyor şeklinde bir oyun. Ben bir tane attım.
Yani bir tohum. Bunun eninde sonunda maliyetini çıkaracağını düşünüyorum. O noktadan sonra da e, attığım miktarı çekip burada bedavaya çıkardığım yield'larla devam edeceğim. Zaten çok zahmetli bir şey değil. sekiz saatte bir bakıyoruz. <clears throat> Bu hasat zamanı gelen tohumun nadirliğine göre de değişiyor. Örneğin common bir tohum geldiğinde <clears throat> örneğin bir yield'ı aldıysak bir nokta yetmiş beş yield veriyor. Uncommon'da bu oran bire üç on beş, Rare'da bire dört nokta iki. Gelen yield'ın da mesela üç buçuk yield aldıysak biri unlocked, iki buçuğu locked olarak geliyor. E, Epic ve Legendary tohumlar da var. Ama onlar daha oyuna gelmedi. İleride getirilecek. Getirildiği zaman, detaylar netleştiği zaman da tekrar konuşuruz zaten. Bu haftanın ilk konusu bu şekilde. Buraya parayı e, Auto Finance'ten geçirdim. Bu da Orbiter gibi köprü yaparak puan kazandığımız, bu puanların da ileride muhtemelen airdrop yapıldığında kıstas olarak alınacağı bir site. Yani zaten böyle bridge'lere ihtiyaç duyduğumuz için sürekli Orbiter değil, biraz da Alto'ya yönlenmek istedim. Bir de e, Phaver üzerinde Lens protokol ismiyle açtığımız hesaplarda bugünden itibaren sanırsam günlük görevler gelmeye başlayacak. İşte bugün git bir arkadaşına D M at, bir posta yorum at şeklinde. Bugün gelenlerde toplam dokuz yüz on puan veriyordu. Hiç fena bir miktar değil. Phaver'ın da eninde sonunda airdrop yapacağı kesin bir şey ve dokuz yüz on puan. Havadan dokuz yüz on puan. Çok tatlı. Çok, e, özellikle düşük çabayla yapılabildiği için. Yani bu hafta bu üçünü takipteydim. Onun dışında Z K airdrop söylentileri dolanıyor. E, ben zaten yaz ayları gelmeden, Haziran'dan önce bu airdrop'un gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta yıllardır devam eden Sell in May and Go Away mottosunu bu ekip de farkındadır. Muhtemelen bizden daha çok farkındadır. Koskoca Z K'den iyi bilemeyiz diye düşünüyorum. Ama Starknet aksini kanıtladıktan sonra kafamda yine birkaç soru işareti var.
Ama yokmuş gibi davranıyorum ve Z K'nin de bunun farkında olduğunu düşünerek, e, hacim anlamında aşırı düşük geçen yaz aylarında bir airdrop atacaklarını zannetmiyorum. E, sonbaharda bırakmayacaklarını düşündüğüm için muhtemelen airdrop için snapshot tarihi bayağı yakındır. Belki alınmış bile olabilir ama yine de net bir açıklama gelmeden iş, işlem yapmaya devam etmekte fayda var. Evet, bu haftanın konuları bu şekilde. Sizin sorunuz varsa yanıtlayabilirim. Aynı şekilde başka konular hakkında da konuşabiliriz. Geçen haftanın özetini hızlıca bir geçmiş olduk. Bu hafta takip ettiğim projelerden bahsettim. Z K dedikoduları hakkında fikirlerimi söyledim. Yani dedikodu. O yüzden herhangi bir şeye, bizim alacağımız herhangi bir aksiyona engel olmaması çok daha sağlıklı olacaktır. Bence Nisan'da çoktan gelmiş olur diye düşünüyorum hatta Z K coin'i. Çünkü Mayıs ayında, Mayıs ayını da kapsıyor açıkçası benim düşüş beklentim. Çünkü Ethereum E T F'inin reddedileceğini düşünüyorum. Bu da fiyata pozitif yansımayacaktır doğal olarak. Sorusu olan yoksa yayını bitirebiliriz o zaman. Dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için. O zaman
Emeğine sağlık. Teşekkürler.
teşekkür ederim ben de. Pazartesi Trade Monday'de tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.